Biziz. 4-5 yılda bu sistemi uyguluyoruz. Suni karlama sistemi zaten vardı. Her yıl bakımlarını yapıyoruz. Telesiyeç, teleferiklerin bakımlarını yapıyoruz. Özel ihtisas sahibi elemanlarımız var. Yani dağdaki kayak alanlarının yönetimini belediyemize bağlı Ejder AŞ diye bir şirketimiz var.
Güvenlik açısından da önemli.
Bu şirket 250 eleman ile beraber yürütüyor. Çok başarılı. Bu sene Erzincan'da da bir hizmet yürüteceğiz. Anlaşma yaptı arkadaşlarımız. Ücreti karşılığında orada hizmet verecekler.
Bu seneden beklentiniz nedir? Bunu neden soruyorum?
Ha bunu söyleyeyim.
Bir küresel ısınma yaşıyoruz ve bir türlü kış gelmiyor, yağmur yağmıyor. Dolayısıyla acaba bu kış turizmini nasıl etkileyecek Erzurum'da?
Şöyle, bir kere biz hazır olduğumuzu söyledim. Yani Erzurum için böyle bir sıkıntı yok. Başka yerler için sıkıntı olabilir ama bu sene tahmin yapabilen insanlarımızın tahmini şu: bu sene kış çetin geçecek, daha bol kar yağacak diye söylüyorlar. Bakalım görüp göreceğiz bu durumu.
Ama hazırlıklıyız diyorsunuz.
Ama bizim için böyle bir sorun yok. Kayakçılara buradan sesleniyorum. Gelin kayak tatilinizi Erzurum'da yapın. Kayağın keyfine varın. Sabah gelin, akşam dönün. Bir de gece kayağımız var. Yani aynı zamanda 10 kilometre bir pisti aydınlattık. Biri geldi, yani bir günlük tatili var veya iki günlük tatili var. Doyasıya kaymak istiyor ayrı ayrı pistlerde. Geldiği zaman gece de kayak yapabilecek bir konumda kayak pistlerimiz, bunu da ifade edeyim. Ayrıca Erzurum denince sadece kış turizmi yok, aynı zamanda bir spor turizmimiz de var bizim. Yani bütün spor takımları, basketbol, voleybol, boks, karate, judo ve futbol, atletizm, yüzme dahil olmak üzere yüksek irtifalı kamp merkezi yaptık. Yani futbol için, basketbol için, yüzme için.
Sadece kayak için gelmeyin, diğer sporlar için de gelin diyorsunuz.
Diğer spor dalları da geldikleri zaman mutlaka sezona başlarken tüm spor dalları yüksek irtifalı yerlerde kamp yapmaları lazım. Böyle bir imkanı sunduk. Ayrıca termal turizmi var Erzurum'da.
Bu ne demek?
Bu da kaplıca suları. Yani Erzurum'a geldiğiniz zaman şifalı sular,
Termo anladım, o yüzden termal olduğunu şimdi anladım.
evet, termal turizm.
Termal turizm, evet, buyurun.
Aynı zamanda belediyemizin 70 odalı yeni bitirdiğimiz bir otelimiz var. 150 yatak. Hemen şehrimizin yanı başında Pasinler, Hasankale ilçemiz var. Orada bu hizmeti verebiliyoruz. Çok şifalı da sular. Bunun yanı sıra biraz evvel söylediğim kültür turizmi var ki biz Erzurum'da bu tarihten kalma bir kalemiz ve çevresi adına da Kültür Yolu Projesi dedik. Geldiğiniz zaman buradaki tarihi camiler, Selçuklardan kalma Yakutiye Medresesi, Çifte Minare, Ulu Cami'leri görmeniz mümkün. Yine han ve hamamlar var, çeşmeler var, tabyalar var. Böyle tarihi mekanlar, bunları görebiliyorsunuz. Üç kümbetler var.
Nedir? Kaç bin kişi ziyaret ediyor? Mesela yıllık turist sayısına ilişkin bir bilgi var mı?
Geçen yıl Erzurum'a gelen turizm sayısı takrib olarak 1 milyonun üzerinde.
Ne kadar üzerinde? 1 milyon üzerinde.
1 milyonun üzerinde. Şimdi hedef koyduk. Bunu 2,5 milyona taşıma. İlk hedefimiz buydu.
İnşallah artık 2'ye yaklaştık ve hedef 5 milyon olacak. Böylece gidiyoruz. Her geçen günde bu amaçla gelen turist sayısı artıyor. Bir de Erzurum'da doğa turizmi var. Yani doğal olarak kendine ulaşan tarihi güzellikler, mekansal güzellikler. Mesela Tortum Şelalesi görmeye değer. Sadece ülkemizin değil, Avrupa'nın sayılı şelalelerinden biri. İkincisi Tortum Gölü. Üçüncüsü Narman Peribacaları. Yine İspir Yedi Gölleri, Tortum Yedi Gölleri, Hınıs Kanyonları, tarihi mağaralar İspir'de, Şenkaya'da tarihi mağaralarımız var. Tarihi kiliseler, nasıl tarihi camilerimiz varsa tarihi kiliseler de var.
Tarihi kiliselerimiz.
Uzundere ilçemizde Gürcülerin kutsal mabet olarak gördükleri bizim Mekke'ye atfettiğimiz önemi onlar da Uzundere'de bulunan Öşbak Kilisesi var. Oraya hasrediyorlar.
Oraya atfediyor.
Zaman zaman ziyarete geliyorlar. Yine Oltu ilçemizde hem kalelerimiz var, ayrıca kilisemiz var. Ruslardan kalma bir kilise. Yani tarihi mekanlarımız da çok fazla.
Çok fazla.
Yine yayla turizmi ve gastronomi turizmi, biliyorsunuz artık günümüzde insanlar damak tadı arıyorlar.
Evet, değil mi?
Gidelim şehirlerde damak tadına varalım. İki, Erzurum'un cağ kebabı çok meşhur.
Yani onu da söylemeden kapatmak da olmazdı.
Evet, bir de şeyi ifade edeyim.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Ayrıca kadayıf dolması, demir tatlısı yemeye doyamazsınız.
Vallahi Sayın Başkan öyle bir anlattınız ki bu kış herhalde benim de adreslerimden biri olacak. İzleyicilerimizin de öyle.
Davet ediyoruz, mutlaka misafirimiz olmazsınız.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olunuz. Çok teşekkür ediyorum. Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen, çok sağ olunuz katıldığınız için. Efendim böylece biz haber hattını noktaladık. Değerli izleyenler, kapatalım. Bizden sonra kim var? Yönetmenim beni söylesin, onu da anons edeyim. Meltem Ace TT 360'la karşınızda olacak. İyi akşamlar, hoşçakalın.